Nasılsınız?
İyi Zengin Başkanım. Sen iyisin.
İyi çok şükür. Ya bir görüşmem vardı.
Aynen. Ben aynı zamanda şeyden de aynen, sıkıntı yok.
Uzun sürdü. Kusura bakmayın.
Bizde arkadaşlar geldi. Bu konuyla alakalı merak edenler, soru soran arkadaşlar geldi. Herhalde daha gelenler de olur sonraki süreçlerde. Tabii mesai saati. Yani iş geliyor, telefon geliyor falan.
Evet evet.
Şimdi hani şu anda bence şey yapalım. Şu andaki grupla ve buradaki arkadaşlarla sen bir başla. Hani bir istersen bir kısaca bir BİGİS'ten bahset abi. BİGİS nedir, ne yapıyor falan diye.
Tabii.
Ondan sonra da şu MYK konusu, işte bu mesleki yeterlilik için ne gibi çalışmalar yaptık falan diye.
Tabii.
Biraz onlardan da bahset abi.
Olur.
Hem de aydınlatmış oluruz yani. Bir de kendimizi de tanıtmış oluruz yani.
Tabii. Şimdi öncelikle herkese tekrardan merhabalar. Kusura bakmayın biraz geç kaldım. Telefonum biraz uzun sürdü. Kısaca kendimden ve BİGİS'ten bahsedeyim size. Ben 23 yıldır sektöre hizmet veren bir firmanın ortaklarındanım. Bugün Bilişim, Güvenlik ve Elektronik İşverenleri Sendikası'nın kurucu ve birinci genel başkanı olarak yanınızdayım, aranızdayım. Şimdi size sendikanın birkaç faaliyetinden bahsedeceğim ama merak edilen sorular da var. Arada sorular olursa cevaplarım. Biz 2021 yılında genel kurulumuzu yaptıktan sonra ilk başta Çalışma Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı'nın sırasıyla önde olmak üzere birkaç kurumla görüştük ve akabinde hemen MYK, Mesleki Yeterlilik Kurumu ile görüştük. Mesleki Yeterlilik Kurumu'na önce biz sektörde yaptığımız işi anlattık. Sadece bu bile 6 ayımızı aldı bizim. Yani elektronik güvenlik sistemleri montajcısının, personelinin, elemanının nasıl sınıflandırırsınız, adlandırırsınız, kurumlar karşısında isminin adının anılması bile dediğim gibi 6 ay süremizi aldı bizim. MYK'ya gittik, geldik. Kendimizi ifade ettikten sonra Hüseyin Bey duyabiliyor musunuz beni?
Başkanım duyuyoruz seni çok net. Sen devam et.
Tamam.
Yani araya girerim ben arada.
Sizin sesiniz kesildi de. Tamam.
Ben şey yaptım. Instagram'dan da açtım da oradan da duyuru yapıyordum. Orayı kapatıyorum artık. Tamamen buna fokus oluyorum şimdi.
Tamam.
Yani.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi Mesleki Yeterlilik Kurumu'na biz kendimizi yaptığımız işi ifade ettikten sonra bunlarla hemen protokol imzaladık. Dedik ki biz bu ülkedeki elektronik güvenlik sistemleri, işte toptancıları, ithalatçıları, uygulamacıları, proje firmaları olarak bizim işimizi yapan uygulama firmalarının bir standartı olsun, uluslararası geçerli olan bir sertifikası olsun istedik.
Hı hı.
Sektörümüzün işleyişini anlattık. İşi ve uygulama tarafındaki firmaların yaptığı işleri anlattık. Kendimizi ifade ettikten sonra, protokolümüzü imzaladıktan sonra ilk aşaması olan Çalıştay grubu oluşturduk. Bu Çalıştay grubunda sektör temsilcilerinden Belki birçoğunun ismini biliyorsunuzdur. 15 kişilik ya da 15 kişiye yakın bir çalıştay grubu oluşturduk. Bu arada projenin başında bizim Barış Bey var. Hüseyin Bey, siz Barış Bey'i tanıyorsunuz.
Evet, Barış tanıyorum ben de.
Barış Bey aslında projeyi yürütüyor.
Proje firmanın.
Yurt dışındaydı.
Hı.
Geldi mi bilmiyorum. Ben aslında onda katılsın isterdim ama en azından daha detaylı da bilgi verirdi.
Haberi var. Linki attık. Evet.
Ha, öyle mi?
Evet. Evet.
İşte yurt dışındaydı. Dönüp dönmediğinden de çok net bilgim yok, haberim yok.
Hı hı. Hı hı.
Barış Bey takip ediyor. MYK'nın şu an biz birinci çalıştayını yaptık. Birinci çalıştayda tabii ki herhalde tahminlerim bir 5-6 çalıştay sürecektir. Bu 5-6 çalıştayın bile toplanıp görüşülüp bir sona ermesi, bir işin sonuna gelinmesi bence tahminimce yine 3-5 ayları bulabilir.
Hı hı.
Biz şu an mesleğin standartlarını yazıyoruz. İş yani ustanın değil mesleğin standartlarını yazıyoruz.
Hı hı.
Niyazi Sağ hocamız standartları yazıyor. Daha önceden MYK tarafında kendisi tecrübeli.
Hı hı.
Yanılmıyorsam yine rakam vererek konuşacağım. Bildiğim kadarıyla 14-15 tane standart daha önceden yazmış. MYK tarafında bilgili.
Hı hı.
Sağ olsun bize desteği, manevi desteği çok. Bizimle kalktı, MYK'ya kadar geldi. Yine burada MYK çalıştay toplantılarını yönetti.
Hı hı.
Standartları tek tek kalem kalem bizzat üzerinden geçiyor ve kitabın uygun bir şekilde yazılmasında yardımcı oluyor. Biz teknik bilgileri veriyoruz.
Hı hı.
Akademik tarafını kendisi takip ediyor ve kendisi yönetiyor. MYK standartları şu an bu şekilde.
Hı hı.
Daha henüz yeni çalıştay yapıldı.
Hı hı.
Standartlar yazılıyor. Standartlar yazıldıktan sonra bu çalıştay süreçleri bittikten sonra, dediğim gibi 3-5 ay sürebilir.
Hı hı.
Bu çalıştay süreci bittikten sonra biz yazdığımız standartlar MYK tarafına sunulacak. MYK yönetim kurulu toplayacak. Yönetim kurulundan geçtikten sonra onaylanacak, bize tekrar dönüş yapılacaklar. İşte şu madde Avrupa Birliği'nde bu şekilde doğrusu vardır.
Hı
Bunu düzeltin. Ya da şu standart Avrupa Birliği'nde yok, siz bu standart demişsiniz, olmaz.
hı.
Ya da Avrupa Birliği'nde bu şekilde standartlar, bunları da eklememiz lazım diye bizi düzeltecekler.
Hı
Fikir beyan edecekler. Düzelteceklerden ziyade fikir beyan edecekler.
hı.
Biz tekrardan derleyip toparladıktan sonra tekrardan sunum yapacağız. Yani asıl sürecimiz alan bu.
Hı hı.
MYK aynı masaya oturup bizim çalıştay gruplarıyla ya da MYK'nın yönetim kurulu bir araya toplayıp hadi bu standartları yazalım, bir günümüzü buna harcayalım, bu standartlar bitsin şeklinde olmuyor maalesef. Sonuçta onların da yanlış değilsem 127 tane birimi var.
Hı hı.
Toplamında MYK'da 800, en son 850 tane standart vardı bizden hariç. Bu 850 tane standartın tamamını ben tek tek okudum.
Hı hı.
En yakın bize olan standart ses ve görüntü sistemleriyle alakalı standartlar ama o da bizim sektörümüze hitap etmiyor. Bu standartların hepsini tek tek okuduktan sonra zaten biz bizlik hiçbir standart olmadığını inandırdık MYK tarafına da.
Hı hı.
Sıfırdan standartlarımızı yazacağız inşallah. Dediğim gibi herhalde son çeyreğe gelmişizdir diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Zaman vermem yanlış olur.
Hı.
Hocamız ve Barış Bey olsaydı daha detaylı bilgi verirlerdi size bu konuda ama ben süreci aktarmış olayım.
Aynen.
Bu konuyla alakalı, yani MYK süreciyle alakalı merak ettikleriniz varsa sürenize kısıtlı, biliyorsunuz malum 45 dakika. Sorular varsa buyurun.
Şimdi şöyle Engin, bizim aslında süremiz bitti galiba. Şimdi BİGİS Deniz bana yazıyordu alttan da. Şimdi kapanabilir. Buradaki arkadaşların hepsi arkadaşlara şöyle mi?
Tamam.
Bu yayın kapanırsa aynı linkten tekrar girebilirsiniz. Tamam mı? Deniz sen de aynı linki tekrar açarsın.
Tamam.
Yani bu şimdi ücretsiz bir uygulama olduğu için 7 dakika kaldı.
Hı hı.
Buraya katılan arkadaşlar için çat diye kapanırsa tekrar aynı linkten gireceğiz, tamam mı? Bir 7 dakikamız var. Çünkü biraz bekledik. Başkan da geç geldi. Peki bu şimdi şey yapalım. Bu standartlar yazıldıktan sonra başkan nasıl olacak? Yani sertifikası olacak firmaların sertifikalı, yani bunun nasıl sonra süreçler nasıl olacak? Yani ne faydası olacak firmanın?
Süreç şu şekilde ilerliyor aslında.
Aha.
Standart oluşturduktan sonra bir sınavlama eğitim merkezi bunların kurulması gerekiyor. Normalde MYK bize şunu işaret ediyor.
Hı hı.
Sektör temsilcisi sizlersiniz. Bu eğitim sistemini, düzenini siz kurabilirsiniz. Eğitiminizi verin.
Hı hı.
Bir kurum
Hı hı.
Avrupa Birliği'ne bağlı olduğu için bizim üniversitelerimiz gibi çalışmıyor sistem. Eğitim veren kurum sınav yapamıyor. Başka bir kurumun sınav yapması gerekiyor. Sizin kontrolünüzde bunlar olabilir diyor. İstiyorsanız biz sizi işaret edelim.
Hı
Bu sistemi komple siz yönetin diyorlar. Biz de malumunuz hepimiz işveren olduğumuz için zaten standart yazmada bile biz çalıştığımızı toplayıp bir araya gelip çok seri hareket edemiyoruz aslında.
hı.
Bunun için yönetim olarak düşünüp taşındığımızda şöyle bir karar aldık.
Evet.
Yani biz bu süreci yönetemeyiz. Vakitsel olarak yönetemeyiz. Bunun için MYK'nın anlaşmalı olduğu 127 tane birim vardı.
Hı hı.
Özel sektörde. Özel şirket diyelim daha doğrusu.
Hı hı.
120 tane özel şirket var. Bu özel şirketten bir tanesiyle anlaşalım. İlk bir yıl süreyle, anlaşmanın protokolün imzalanma şekline göre değişebilir bu. İlk bir yıl süreyle bizim anlaşmalı olduğumuz kuruluş versin. Bizim kontrolümüze verecek tabii ki de. Ve biz üyelerimize tabii malumunuz öncelik tanıyalım.
Hı hı.
Çünkü üyelerimiz ilk günden beri bizleri destekliyor bu konuda.
Hı hı.
Manevi olarak.
Kaç tane üyemiz var Engin ya? Onu söylemiş miydim? Ben onu kaçırdım herhalde.
Şöyle aslında üyelik tarafı da çok derin, uzun bir konu. Üyemiz şu an bizim 350'nin üzerinde üyemiz var. Ama bir işveren sendikası için çok büyük bir sayı.
Hı hı.
Türkiye'nin bakın 65 yıllık konfederasyonuna bağlı sendikaları var.
Hı hı.
Türkiye'nin en büyük işveren sendikasının toplam üye sayısı 450 iş yeri. En büyük işveren sendikasının üyesi 450 işveren.
Hı hı.
Biz 3 yıllık bir işveren sendikasıyız. Bizim 350 civarı, 350'nin 10 üstü 16 olabilir. Ben 350 diye sınıflandırıyorum şu an.
Hı
350 üyemiz var.
Sendikal bir açıdan baktığımızda çok yüksek bir adet ama sektörel baktığımızda maalesef ki çok komik.
Hı hı. Aynen.
Çok komik olmasının sebebi TÜİK'te dair hiçbir verimiz olmaması, NACE kotalarımızın belli olmaması bizi bir arada tutamıyor. Bizim derneklerimizde istişare ettiğimizde gerek sektör fuar organizasyon firmalarıyla görüşmemizde, yani beyin fırtınası yaptığımız kişilerde ortalama 10.000 üzeri firma olduğunu düşünüyoruz. Biz sadece düşünebiliriz, iddia edebiliriz.
Hı hı.
Ya bugün 10 bini bırakın 5 bin bile firma olsa 5 bin firmanın bu sendikayı normalde üyelik olarak uçurması lazım. Bizim yarısı bile olsa uçurması lazım.
Yarısı da olsa. <laughs>
İnsanlar buraya sendika değil dernek gözüyle bakıyor.
Aynen.
Dernek gözüyle baktıkları için biz aslında bu işin içinden çıkamıyoruz. Tek tek kapıları çalıp da burası sendika, sendikanın yaptırımı şu şekildir diye anlatacak gerçekten bir vaktimiz yok. Çünkü hepimiz işvereniz, hepimizin yönetmek zorunda olduğu bir şirketi var.
Hı hı. Evet.
Yönetimde herkes işveren. Herkes kendi şirketiyle sorumlu, herkes kendi ticaretiyle aslında uğraşıyor. Dediğim gibi üyelik tarafında çok zayıfız. Dinleyicilerimizden, katılımcılardan üye olmak isteyen varsa, bize destek olmak isteyen varsa biz seve seve kucak açarız. Şunu söyleyeyim, burası benim ya da yönetimden herhangi birinin ya da herhangi bir siyasi partinin arka bahçesi değil. Biz burada sektörel çalışma dışında hiçbir şey yapmıyoruz.
Hı.
Tabii ki network'ümüz gelişiyor. İşte sizinle aramız gelişiyor. Gruptan bir tanesi ekliyor bizi, işte "Aa başkanım merhaba" deyip ticaret geliştirebiliyoruz. Bunlar ayrı şeyler. Bunlar tabii ki olacak.
Evet.
Sizin de Sistem Portalı grubunuzda aynı şekilde network geliştiriyorsunuz ve iş imkanı doğuyordur orada. Ama bizim,
Evet, orada biz de işte faydamız olsun insanlara.
evet, yani bizim de
Yani aslında çok şey.
kesinlikle amacımız birbirimize faydamız olmak ama ilk baştaki amacımız sektörel faaliyetler. Ya bu sektörün bir ehliyeti olsun istiyoruz. Proje firmalarının bir ehliyeti olsun. Bugün iki kamera takabilen bir adam gidip devlet kurumunun projesine girmesin, giremesin, bir yaptırımı olsun. Ne bileyim TOKİ'nin, KİPTAŞ'ın projelerine giremesin.
Hı
Yani en azından ehliyet olsun.
hı,
AVM'lerde istenilen MYK belgesini biz gösteremiyoruz bugün. Çünkü yok.
hı
Sektörümüzün MYK belgesi yok. Ama ne yapıyoruz? Elektrik sistemlerinin ya da pano kurulum sistemlerinin MYK'sını alıp sunabiliyoruz. AVM'de bunu mecbur kabul ediyor. Etmek zorunda kalıyor. Çünkü dediğim gibi elektronik güvenlik sistemlerinin bir MYK karşılığı yok. Hatta daha acısını söyleyeceğim.
hı,
Hiçbir devlet kurumunda yaptığımız işin bir karşılığı yok arkadaşlar. Maalesef.
hı hı,
Bakın ticaret odasında dahil bir NACE kodumuz yok. Belki 1,5 yıl NACE koduyla uğraştı. Yine Barış Bey'in projesi. Barış Bey uğraştı 1,5 yıl. Günün sonunda gelinen nokta şu. Şunu demeye çalıştılar bize. Ya siz NACE koduyla uğraşmayın. 8 tane ana NACE kodu var.
hı
Üst NACE kodu. Bunun altında belki 20-25 tane alt NACE kodu var. Bunların altına girin. Ticaretinize bakın diyorlar bize.
Aynen.
Bakıyorsun pandemi döneminde İçişleri Bakanlığı sokağa çıkma yasağı uyguladı. Biz ne yapacağımızı şaşırdık. 3 gün sonra tabii hepimiz biraz çözüm bulduk ama mantıklı olan şuydu. Şu NC kodundaki firmalar diye bizi ayırıp bizi buradan muaf etmeleri lazımdı. Biz muaf kılınmadık.
Hı.
Ki ben toptancıyım, proje firması değilim. Ben şirketimi açamadım. Ben açamayınca projeciler gelip malzeme alamadı, servise gidemedi, dışarıya çıkamadık gibi sıkıntılar doğdu ilk başlarda biliyorsunuz ki. Sonradan tabii dediğim gibi herkes kendince bir çözüm buldu ama bu bizim sektörümüzün acı bir gerçeğiydi. Bir NACA kodumuz yok. Bir üst kimliğimiz, tek bize ait bir kimliğimiz yok.
Hı.
Hiçbir yerde yok.